Sayın seyirciler, ünlü tenor Pavarotti konser vermek için ülkemize geldi.
Sayın Pavarotti, Türkiye'ye yeniden gelmek nasıl bir duygu?
Çok güzel. Ee, Türkiye çok güzel. Ee, çok seviyorum Türkiye'yi.
Bir zamanlar Ankara Devlet Operası'nda çalışırken işten atılmıştınız. Şimdi bir dünya starı olarak dönüyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Öyle mi? Atılmışım. Ee, hiç hatırlamıyor ben.
Türk hayranlarınıza bir mesajınız olacak mı?
La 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 la. Prima, prima, mamma mia.
Konserden önce sizi güzel, lüks bir mekana eğlenmeye götürmek istiyoruz. Ne dersiniz?
No, no, no. Lüks kulüp istemem. Ee, otantik müzik isterim. Muzika, muzika, otantika.
Otantik müzik. Peki.
Sultan hadi kızım.
Buyurun, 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 buyurun. Bravo, bravo, muzika, muzika.
Bir dakika, bu kim ya?
Pavarotti. Kendisi dünya ünlü bir şarkıcıdır.
Ne? Şipşak öpeyim Pavarotti abi. En büyük hayranınızım abi. Saygılar abi, konser monser işi olursa ayarlarım abi Şipşak. Saygılar abicim. Saygılar.
Bu sakallı balina niye muzika muzika deyip duruyor, müzisyen mi acaba?
Gazeteciler fotoğrafını çektiğine göre büyük baş bir barodur belli ki ulan.
Bu kadar yeter, bu kadar yeter. Yeter bu kadar foto.
Herif bende bile şişmandır abi.
Sen iki kilo versen balık gibi olacaksın.
Ya yapma abi be, başlama yine.
Tamam yeter, istemiyor artık ben foto, istemiyor.
Üfleye üfleye mum söndü. Üfleye üfleye mum söndü. Aman başım, aman başım, ay başım bir döndü.
Pavarotti, Pavarotti.
Oh, mamma mia, süper müzik. Aşık oldum sizin müziğe. Bravo, bravo, bravo.
Şimdi siz İtalyanca bilmediğiniz için anlamazsınız tabii. Şimdi ben size Türkçe tercümesini yapayım. Yani herifler ki aşık oldum müziğinize. Ne güzel çalarsınız be der.
Allah'ın ayyaşı. Farkında değilsin herhalde. Herif zaten Türkçe söyler onları.
Türkçe de mi bilir bu Pavarotti balinası be?
Tabii. Zamanında Ankara'da çalıştığı için çok az Türkçe biliyor. Tenor.
Benim gibi yani. Tenor ne lan, iyi bir şey mi?
Tenor ne lan, iyi bir şey mi?
Ben ne bileyim.
Anlamam ya.
Göbek atarım, zilleri takar, göbek atarım. Gacemeli sarılıp yatınca.
Ana topla ana, paraları topla.
Mahalleye çalım atarım.
Allah gitti para yani.
Sarılıp yatınca. Mahalleye çalım atarım. Üfleye üfleye mum söndü.
Maalesef hanımefendi. Yer yarıldı da içine girdi sanki Pavarotti. Ne gören olmuş ne duyan.
Ne yapacağız şimdi?
Ortaya çıkmasını bekleyeceğiz. Kaybolduysa kendisinin, kaçırıldıysa fidyeciler.
Her şey mahvoldu.
Daha fenası. Gazeteciler Pavarotti'nin kaçırıldığını öğrenmişler.
Olamaz.
Oldu bile. Dışarısı gazeteci kaynıyor. Bir basın açıklaması yapsanız iyi olur. Artık daha fazla saklayamayız bu haberi.
Ya bu Pavarotti çok fena orlar be Fatoş. Ağzına yastık falan tıka, susturucu tak.
Yunus abimin çoraplarından birini koklat Fatoş. <laughs> Kokuya dayanamaz, bayılır anında vallahi.
Terbiyesiz. Gazlı.
Açıklama yapacak mısınız? Evet yapacağım. Sevgili basın mensubu arkadaşlar. Arkadaşlar, ünlü şarkıcı Pavarotti maalesef kaçırıldı.
Kim kaçırmış olabilir?
Olabilir? İşin içinde terör örgütlerinin parmağı var mı sizce? Fidyeciler sizinle temasa geçtiler mi?
Arkadaşlar, Henüz hiçbir şey bilmiyoruz. Öğrendiğimiz her şeyi sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bildiğimiz bu kadar.
Peki şüphelendiğiniz hiç kimse yok mu?
Peki Kim kaçırmış olabilir?
İki tane haysiyetli çay çekse de Muharrem abi.
Ama bir sabredin be. Daha su kaynamadı oğlum.
Sayın seyirciler, ülkemize bir konser vermek için gelen ünlü tenor Pavarotti kaçırıldı.
Vay vay be. Artık ülkeye sanatçı da gelmeyecek bunların yüzünden be.
Emniyet yetkilileri yaptıkları açıklamalarda olay hakkında her türlü
Ulan bu sakallı tombalığı nerede gördüm ben?
Ve ipuçlarının araştırıldığını.
Bittin oğlum sen, bittin.
Abi Pavarotti, sizin oralarda güzel İtalyan karıları vardır. Ayarlasana bir tane bana be.
Karı?
Karı karı, Sofia Loren gibi.
Herif kudurmuş, resmen kudurmuş.
Oo Pavoş. Kahvaltı da hazırmış. Afiyet olsun Pavoş.
Abi afiyet olsun.
Herifçioğlu bir gece Cennet Mahallesi'nde kaldı. Maşallah Romanca konuşmaya başladın.
Ama sıkı tut sultanım ha. Bu meyhanedeki meşhur şarkıcı Pavarotti değil mi be? Ne arar burada?
Dün bütün gün misafirimizdi be Ferhat.
Aşık olmuştur bizim müziğimize be.
Herif musika der başka bir şey demez.
Abi siz sabah sabah nereye gittiniz? Nereden gelirsiniz böyle?
Üçkağıtçının tekini ziyarete gittik hep birlikte kısmet ana.
Aa.
Abi sana şahane bir İtalyanca şarkı besteledim. Musika, musika.
Oh mamma mia. İtalyanca muzika.
Oku bakayım ulan besteni.
Al Pacino'm, bal Pacino'm, yanakları gül Pacino'm. Uyan uyan, morning oldu, namazını kıl Pacino.
Salak.
Nasıl olmuş?
Allah belanı versin. Bu mu lan yaptığın beste?
Hadi ulan oradan şomba. Bayatlamış türküyü yutturmaya çalışıyor bize.
Siz ne anlarsınız müzikten be?
Emin misin Rüstem?
Eminim komiserim. Pavarotti denilen o herifi gözlerimle gördüm derim. Herifi kollarından tutmuş zorla eve çekerlerdi. Nuri de şahit komiserim.
Doğru mu Nuri?
Doğru komiserim, ben de gördüm.
Hem dün Saliha'nın dükkanından bir sürü makarna, şarap falan da aldılar. Demek ki Pavarotti için almışlar. Amirim.
Ulan bunlar manyak mı ya? Niye kaçırmışlar Pavarotti'yi?
Bilemem komiserim. Bildiğim tek şey elebaşları Ferhat'tır.
Salih, bütün arkadaşlara haber ver, operasyona çıkıyoruz.
Baş üstüne amirim.
Şahanem, bu son bir haftada anladım ki sen olmayınca benim hayatımın da bir kıymeti harbiyesi yoktur be.
Öyle mi? O kadar çok mu seversin beni hakikaten be Ferhat?
Çok çok severim be Şahanem. Çok da kıskanırım.
Yok, bak orada dur. O konuda benim elime su bile dökemezsin. <laughs> Bir daha yapmayalım böyle be Ferhat. Kırmayalım birbirimizi.
Kırmayalım Şahanem.
Dur be, ne yaparsın? Bir gören olacak.
Kim görecek be Şahanem?
Hemen evi çevirin.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Kuş uçurtmayın.
Ne oldu be komiserim? Öpüşmek suç mu oldu yoksa?
Alın bunları.
Aa, ya ne oluyor be?
Hadi, hadi.
Yavaş be.
Bir dakika, bir suçumuz ne söyleyin be.
Açın kapıyı, hakkınızda ihbar var.
Buyurun komiserim.
Aa, e, ne oldu komiserim? Ne vardır?
Heh. İşte ihbar doğruymuş. Salih, hepsini gözaltına alın bunların. Doğru merkeze. Hadi.
Başüstüne komiserim.
Komiserim bir saniye izah edeyim. Gerçi neyi izah edeceğimi bilmem ya. Pardon, ihbar neyle ilgiliydi?
Karakolda izah edersiniz her şeyi. Hadi. Hadi.
İftira, iftira, iftira.
Susun, susun, susun. Ulan adam sizin evden çıktı. Siz kaçırmadınız, ben kaçırdım.
Siz mi kaçırdınız? Sorma sahip niye kaçırdınız komiserim? Aranızda bir dava falan mı vardı?
Ulan ben niye kaçırayım? Siz kaçırmadınız bu adamı. Siz kaçırmadınızsa kim kaçırdı?
Eyvah eyvah, bana bak ulan herif keçileri kaçırdı.
Biz bu kadar iri bir adamı nasıl kaçıralım komiserim?
Ee?
Akla mantığa sığar mı? Yerinden kıpırdamaz. Eşek ölüsü gibi maşallah. <laughs>
Musaf çarpsın kedi geldi evimize komiserim.
Kendim geldim.
Pavarotti sen Türkçe biliyor musun?
Acıcık bilir komiserim. Zamanında Ankara'da çalışmış.
Sana mı sorduk be? Git şuradan be adam, git şuradan.
Tamam. Görüşmek üzere.
Nereye gidiyorsun lan?
Gel lan buraya.
Sen git demedin mi komiserim? Giderim ben de.
Ulan vallahi delireceğim. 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 Delireceğim.
Ama ne yapar bu bir adam delirdi ha.
Gusül abdesti alır. Boy abdesti.
Komisero, komisero. Kimse kaçırmadı beni. Ben aşık oldum onların müzika, dansa. E, kendim geldim.
Bak, korkudan falan söylemiyorsun değil mi Pavarotti? Korkma, doğruyu söyle.
Aa, Musaf çarpsın adam doğru söyler komiserim.
Musaf çarpsın doğru söylerim. Konser bey, komiser yapacak arkadaşlarla ben. Komiser prova yaptık konser bey.
Konser mi? Ne konseri?
Pavarotti and Friends. Yani arkadaşları konseri, komiseri konser bey.
Tamam, gidebilirsiniz. Buyurun. Salih, Pavarotti'yi oteline götürün, bunları da dışarı at.
Emredersiniz komiserim.
Sağ olun komiserim.
Hadi çıkın.
Komiserim.
Sen niye gitmiyorsun be?
Niye gideyim? Önce git dersin. Gidince de kızarsın nereye gidiyorsun diye. Gideyim mi?
Git!
Hah, tamam o zaman kalırım.
Defol! Defol!
Komiserim baştan söylesene şunu ya. Anladım dilden konuşma sonra bana fırça atar. Şimdi söyle. Şimdi ben kalayım mı gideyim mi? Bu adam bana bayılıyor.
Ondan, evet.
Mia cara è di una città del sole tanto del mare, bisogna di prosciutto turca per mangiare anche morire.